Elhamdülillah, elhamdülillah, thumme elhamdülillah. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Ba'de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. وَقَالَ حَبِيبُنَا الْمُصْطَفَى صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَا إِخْوَانِي لِمِثْلِ هَذَا فَأَعِدُّوا İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz müminler, asil Müslümanlar, bir gün Peygamber-i Zişan Efendimiz bir cenaze merasimine iştirak ettiler. Cenaze kabre konulduktan sonra Efendimiz bir müddet kenarına oturdu ve gördükleri karşısında adeta irkilmişti. Peygamber-i Zişan Efendimiz ashabına yönelerek gözyaşlarıyla hutbemin başında okumuş olduğum o vecizeleri arz etti. Ashabım, kardeşlerim, ölüm için hazırlık yapın buyurdu. Geleceğe dair bitmez tükenmez emellerin peşinde koşarken ne yazık ki zaman zaman niçin, hangi amaç için yaratıldığımızı unutabiliyoruz. Ölümü aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz. Hele kendi üzerimize hiç kondurmuyoruz. Her gün medya üzerinden çeşitli sebeplerle dünyasını değiştirenlere sadece göz ucuyla bakıp geçiveriyoruz. Nitekim hepimiz şunu çok iyi biliyor ve de şüphesiz iman ediyoruz. Ölüm haktır. Ölümden sonra tekrar bir dirilişin ve hayatın varlığı da haktır. Gelip geçici misafirleriz şu hayatta şüphesiz.
Geldiğimiz gibi bu dünyadan ayrılacağız. Alemlerin Rabbinin huzurunda iyi ya da kötü amellerimizin hesabını verecek, ona göre de karşılık göreceğiz. Kıymetli gençler, hayatımıza yön veren, anlam ve değer katan en önemli hadise şüphesiz öldükten sonra bir hayatın daha varlığına, yani ahirete olan imanımızdır. Zira ahirete iman eden bir delikanlı, bir genç, bir hanımefendi, ebedi mutluluğun anahtarının ahirette olduğunun bilincindedir. Bu şuur ve inançla Allah'ın rızasını kazandırabilecek bir hayata ve yaşama gayret etmelidir. Mümin imanının gereği olarak işlediği, Allah'ın razı ve memnun olacağı salih amellerle hayatını zenginleştirir. Yaşantısını güzel ahlak ile süsler. Takva azığı ile Cenab-ı Hak katında yücelmeye gayret eder. Huzuru sadece ve sadece Allah'a kullukta olduğunu bilir ve ona göre bir hayat sürer. Dua ile ise kul olduğunu hiçbir zaman unutmaz ve böylelikle kendisini Allah'a arz eder. Nimetlere şükreder. Ailesi, çevresi ve topluma karşı barışık olur mümin adam. Kıymetli hanımefendiler, ahiret yurdunun daha hayırlı ve kalıcı olduğunun idrakinde olmalı her mümin, her kadın, her erkek, her genç. Dünyayı ahirete tercih edenlerden olmamalı. Bakın İnfitar suresinde, bugün sabah namazında okuduk. Ya eyyuhel insan ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, yüce Rabbin hakkında seni yanıltıp aldatan nedir? Sorusuna muhatap olmadan Rabbimize kulluk etmeliyiz. Yine İsra suresinde İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Şu kitabını oku bakalım. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter nidasıyla karşılaşmadan önce gelin kendimizi hesaba çekelim. Birkaç hafta önce aramızdaydı. Kardiyoloji acilde çalışıyordu Şeref ağabeyimiz. Kısa zaman içerisinde bir kanser olduğu tespiti oldu ve dün toprağa defnettik. Dünya böyle bir şey. Onun için ölümün nerede, ne zaman, nasıl şekilde hangimize geleceğini bilemiyoruz. Mümin konuyla alakalı teyakkuzda olmalı. Bakın فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا هُمْ اِقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Kitabı sağından verilenler de şöyle sevineceklermiş. Okuyun kitabımı, bakın bakın. Bunun için dünyada amel defterimizi güzel işlerle, Allah'ımızın razı olacağı güzelliklerle doldurmalıyız. Son olarak hutbemin başında okuduğum İsra suresindeki ayeti kerimede Rabbimiz kim ahireti ister ve bir mümin olarak ahiret için ona yaraşır bir çabayla çalışırsa, bu gayreti ortaya koyarsa, işte böyleliklerin çabaları mutlaka karşılıksız kalmayacaktır. Rabbimiz ebedi hayatını kazanabilen kullarından eylesin bizleri. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun inned dîne indallâhil İslâm. Allahümme barikallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimin vel muslimat. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safiyyih. Fekâlallahu azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâir râşidînel mehdiyyin sâdetena Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali ve ala bakiyetis sahabeti ve't tabi'in ridvanullahi teala aleyhim ecma'in. Allahümme ensur men nasared din. Allahümme khzul men khazelel muslimin. Allahümme vahhid sufufel muslimin. Allahümme a'lin kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme izzel İslam vel muslimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah, İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşâ ve yenha anil fahşâi والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة. بسم الله.
الله.